Ayışığı Kasabası ve Zamanı Durduran Çalar Saat. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde güneşin altın gibi parladığı, geceleri ay ışığının sokakları aydınlattığı küçük bir kasaba varmış. Bu kasabanın adı Ayışığı Kasabası'ymış. Bu kasabada herkesin zamanı çok kıymetliymiş. Her şey saat gibi işlediğinden insanlar mutluydu ama biraz da aceleciydiler. Ayışığı Kasabası'nda yaşayan 10 yaşındaki Miro tam aksine çok sakindi. Kitap okumayı, gökyüzünü izlemeyi ve eski eşyaları toplamayı severdi. Özellikle de antika dükkanındaki çalar saatlere bayılırdı. Her hafta babasıyla birlikte Bay Horas'ın antikacısına gider, saatlerin tiktak seslerini dinlerdi. Bir gün Bay Horas arka odadan paslı bir kutu getirdi. Kutunun üstünde şu yazıyordu: Zamanı ancak cesaret durdurabilir. Kutunun içinden eski püskü ama zarif bir çalar saat çıktı. Saniye kolu yoktu ama her saat başı hafifçe mavi bir ışık yaydığı söylenirdi. Miro bu saate bayıldı. Bay Horas gülümsedi. Bu sıradan bir saat değil evlat. Bu saat zamanı gerçekten durdurabilir. Miro önce gülümsedi, sonra şüphelendi. Ama Bay Horas ciddiydi. Saatin çalışması için gerçek bir dilek gerektiğini söyledi. Miro bunu bir oyun sandı ama yine de teşekkür edip saati aldı. O gece Miro saati başucuna koyup içinden bir dilek diledi. Keşke zaman bir süreliğine dursa da herkes biraz soluklansa. Saat birden mavi ışık yaydı. Sonra tık. Her şey durdu. Kuşlar gökyüzünde asılı kaldı. Rüzgar esmedi. Yapraklar yere düşmedi. Miro etrafına baktı. Zaman gerçekten durmuştu. Miro önce eğlendi. Yolda donmuş şekilde duran insanların yanına gitti. Kedilere minik notlar yazdı. Kitapçıya gidip en sevdiği kitapları okudu. Ama zaman ilerlemeyince bir şey fark etti. Kimse onunla konuşamıyor, gülümseyemiyor, hatta gülmüyordu. Dünya sessizdi, çok sessiz. Miro yalnız hissetti. Eve döndü ve saate tekrar baktı. Üzerindeki yazıya parmağıyla dokundu. Cesaret zamanı yeniden başlatır. Tam o anda kalbinin derininden şöyle fısıldadı. Zaman durmasın, güzellikler paylaştıkça güzel. Saat yeniden ışık saçtı ve tik tak zaman devam etmeye başladı. Miro'nun gözünden yaşlar süzüldü ama bu sefer mutluluktan. Komşusu Derya teyzenin sabah günaydın deyişini duyduğunda ilk defa bu kelimenin ne kadar değerli olduğunu anladı.